Herkese selam, ben Sinan. Bugün akorların içindeki notaları nasıl kolay bir şekilde bulabilirsiniz onu göstereceğim. Ee, bir önceki derste majör akorların üzerinde durmuştum. Majör akorları nasıl kolay bir şekilde bulabileceğinizi, e, majör akorlar hangi notalardan oluşuyor ve bunun formülünü nasıl çıkartırız ve diğer akorları nasıl kolay bir şekilde bulabiliriz bunları anlatmıştım. Şimdi bu derste de aynı dersin, e, aynı konunun daha doğrusu minör akorlar için olanını anlatacağım. Burada bilmeniz gereken bir temel unsur var. Minör gamın nasıl oluştuğunu, hangi seslerden oluştuğunu, hangi ses aralıklarından oluştuğunu daha doğrusu. O dersi bilmiyorsanız şu an altta bir link var. O derste majör, gam, majör minör gamları anlattım ve bunları nasıl formülize edebileceğimizi göstermiştim. Bu derse devam etmeden önce o dersi izleyin mutlaka eğer izlemediyseniz. Çünkü oradaki formüle dayanarak akorları da bulmayı anlatıyor olacağım. İlk derste do majör akoru üzerinde durmuştum. Bu derste de daha rahat bir karşılaştırma yapabilmek için do minör akoruyla başlayacağım. Sonra diğer akorlara geçeceğim. Bu da bizim do, do minör akorumuz. E, do majör akoru kurarken e, majör gam, daha doğrusu do majör e, gamını kullanmamız gerekiyordu. Minör akor kurarken de minör gam kullanmamız gerekiyor. O zaman do majör kalıbımıza bir bakalım. Sonra minörle ne, ne gibi farklılıkları var onu belirleyelim. E, do majör gamımız şu şekilde. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu bizim majör e, gamımızdı, do majör gamımızdı. Şimdi do minör gamına bakalım. Do, re, mi bemol, fa, sol, la bemol, si bemol ve do. Burada baktığımızda değişen sesler mi, mi bemol oldu, la, la bemol oldu, si, si bemol oldu. Yani üç tane değişen notamız var. Ee, bizim majör ya da minör akorlarını kurabilmemiz için üç tane sese ihtiyacımız vardı. Majör akorlarda bunlar birinci, üçüncü ve beşinci sesti. Minör akorda yine birinci, üçüncü ve beşinci sesi kullanıyor olacağız. Ancak minör gamda üçüncü sesimiz bemol aldığı için mi, mi bemol oldu hatırlarsanız. E, minör akorumuzda da mi yerine mi bemol notasını çalıyor olacağız. Böylelikle majör gam formülümüz birinci, üçüncü ve beşinci sesken minör gam formülümüz birinci ses, üçüncü sesin bemolü ve beşinci ses oluyor. Burada şu çok önemli bir nokta, burayı unutmamanız gerekiyor. Majör ve minör akorlar arasındaki e, belirleyici olan ses üçüncü sestir. Eğer üçüncü ses bemol sesi ise, gamın içindeki bemol sesse o akor minör akorudur. Eğer üçüncü ses bemol değil normal üç notasıysa, üçüncü sesse bu da majör notası, majör akorunu belirler.
Bu farkı unutmadığınız sürece ve bunu sürekli göz önünde bulundurduğunuz sürece majör ve minör akoru çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz. Ben bunları yazılı olarak da size vereceğim. Eğer hani şu an için ilk etapta sorularınız olabilir kafanızda, çok normal. Yazılı olarak da anlatacağım. Zaten şimdi birazdan gitar üzerinde de gösterdiğimde daha iyi oturacaktır bu sizin için. Şimdi az önce bahsettiğim bir, üç bemol ve beşinci sesleri alarak do minör akorunu kurmayı göstereyim. Örnek üzerinden daha iyi oturacaktır. Bu bizim do minör akorumuzdu. İçindeki seslere bakalım. Do, sol, tekrar do aldık, mi bemol aldık ve sol notasını aldık tekrar. O zaman baktığımızda do, mi bemol ve sol. Majör akorda do majör akorunu almıştık. Buradaki farkı bile çok net görebilirsiniz aslında. Bu bizim do majör kalıbımız. Do minör olduğunda si telindeki beşinci perdede bastığımız mi notasını, pardon, mi bemol sesine getiriyoruz. Tabi burada serçe parmağımı buraya kaydıramayacağım için pozisyon hafiften değişikliğe uğruyor. Gördüğünüz gibi aslında notalardan diğerlerinin hiçbiri değişmedi. Kök sesimiz yine do kaldı. Beşinci sesimiz yine sol kaldı. Do sesini tekrarladık. Ve e, bemol üç dediğimiz minörün, daha doğrusu mi'nin e, bemol notası olan mi bemolü burada aldık ve tekrar sol notasını ekledik. Burada değişmeyen tek şey, değişmeyen iki şey daha doğrusu, birinci ve beşinci ses. Birinci ve beşinci ses hep sabit kalır majör ve minör akorda. Ee, yani bu do majör ve do minör için geçerli, la majör ve la minör için geçerli, tüm akorlarda öyle. Değişikliğe uğrayan tek ses üçüncü sestir. Üçüncü sesi bemol aldığınız an e, minör akorunu elde edersiniz. Bu aynı şekilde do majör ve do minör gamında da geçerliydi. Tekrar oradan bir bahsetmek istiyorum. Burası oldukça önemli çünkü bu ayrıntıyı iyi öğrendiğiniz zaman bu konuda bir daha sıkıntı yaşamazsınız. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bu bizim do majör gamımızdı. Bunu şimdi minöre çevirelim. Do minör gamına. Do, re, mi bemol, fa, sol, la bemol, si bemol ve do. Gördüğünüz gibi mi'yi mi, bom, mi bemol aldığım anda gam minöre düştü. Çünkü üçüncü sesimiz e, bemol olduğu zaman minör akoru ya da minör gamını elde ediyoruz. E, buranın ısrarla üzerinde duruyorum. E, birkaç kez üzerinde durdum ama cidden burası oldukça önemli. Şimdi o zaman bunu formülize edelim. Minör akorun formülize edilmiş hali do, yani kök ses birinci sesimiz, üçüncü sesin bemolü, Ve beşinci sesimiz Do, mi bemol, sol. Şimdi başka akorlar üzerinden örnekler yapalım ve onların içindeki sesleri bulalım. La minörden devam edelim. İkisi de la minördü. Burada la minörün içindeki notaları o zaman bulalım. Sırasıyla notalara bakıyorum. La, mi, la, do ve tekrar mi. O zaman e, burada şimdi la minör gamı üzerinden yürüyerek la minör gamımız buydu. La, birinci ses, ikinci ses, üçüncü sesin bemolü, dört, beş, altıncı sesin bemolü, yedinci sesin bemolü ve sekizinci ses, kök sesimiz. O zaman ben bu e, yürüyüşü biliyorsam üçüncü sesi ve beşinci sesi çok rahat bir şekilde bulabilirim. La benim birinci sesimdi. Üçüncü sesimin bemolü do oluyor. La, si, do. Eğer üçüncü sesi tam ses alsaydım, yani bemol almasaydım do diyeze gelecektim. Ancak ben şu an la minör akorunu kullanacağım için do notasına ihtiyacım var. Ve o zaman beşinci sesimi de almam lazım. Beşinci sesim de mi. Gördüğünüz gibi sadece bir, üçüncü sesin bemolü ve beşinci sesi alarak akor kurabiliyorum. Bunu herhangi bir yerde herhangi bir nota için yapabiliriz. Örnek olarak fa diyezden başlayalım. Fa diyez minörü bulmam lazım. O zaman benim minör ve majörü belirleyen ayrıştırıcı sesim üçüncü sesti. Onun üçüncü sesin bemolünü aldığım zaman fa minör akorunu bulabilirim. Fa. O zaman bir tam ses gidelim. Re, ikinci, pardon, sol diyez. Ee, burada ikinci sesimizi bulduk. Üçüncü sesimizin bemolü la oluyor. O zaman benim bir de beşinci sesimi bulmam lazım. Beşinci sesimde la, si, do diyez. Gördüğünüz gibi e, burada sadece la notasını ve do diyezi bularak fa minör akorunu elde ettim. Fa majörü elde edecek olsaydım, gene buradan göstereyim. Birinci sesimiz, ikinci sesimizi es geçiyoruz, sol diyezi. Üçüncü sesimizin bemolü la olduğuna göre tam sesi de e, la diyez olur. Fa, la diyez. Beşinci sesimizin yeri değişmedi çünkü onu bemol ya da diyeze almıyorduk. Fa, la diyez, do diyez.
Gördüğünüz gibi sadece üçüncü sesi ve beşinci sesi bularak ya da üçüncü sesin bemolünü bularak majör minör gamları elde edebiliyoruz. Burada şimdi bazılarınızın aklında e, şu sorun olduğuna eminim. Neye göre la diyez diyoruz da si bemol demiyoruz diye, e, diye soruyor olabilirsiniz fa diyez gamında. Fa diyez, sol diyez, la diyez diye üçüncü sesi buldum çünkü. Aynı zamanda bu la diyez notası si bemol notasına da eşittir. E, şimdi şöyle bir kural var yazım gereği. Her notayı kullanmanız lazım. Yani burada şunu demek istiyorum. Bir gamı yazarken fa diyez majör gamından ilerleyelim. Fa diyez, sol diyez, la diyez, si, do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez. Şimdi mi diyez mi olur diye sormayın. İlk mi ile fa arasında yarım ses vardı diyeceksiniz. Mi diyez teknik olarak var. Tabii ki fa notasına denk geliyor. Ancak bunu e, nota olarak yazarken her notayı kullanmanız gerekiyor. Yani bu şu demek değil. Fa diyez, sol diyez, sol diyez yerine la bemol derseniz, fa diyez, la bemol dersem burada sol notasını atlamış oldum ve nota yazarken, notaları yazarken e, arada bir notaya geçmiş oldu. Bunu portre üzerine düşünürsen fa diyez, sol, fa, sol, la şeklinde gidiyor. Fa, sol, la, si, do şeklinde gidiyor ve onların yanına diyez işareti koyarak belirliyorsun. Sen buraya hem e, la bemol hem la diyez koyarsan, yani fa, la bemol, la diyez diye koyarsan burada sırayı at, e, atlamış oluyorsun. E, burada her notanın isminin geçmesi gerekiyor. Kısaca o şekilde belirteyim. Yani fa diyez, sol diyez, la diyez, si, do diyez, re diyez, mi diyez, fa diyez. E, burada gördüğün gibi do, re, mi, fa, sol, la, si, do içindeki tüm notaları fa'dan başlayarak çal. Fa, sol, la, si, do, re, mi, fa. Sadece bunların yanına diyez işaretleri geldi. Bu yüzden bu kuralı e, aklınızda olsun. Hani olur da bir yerde mi diyez diye bir nota görürsünüz. Bir şeyler olur. Ya da neden e, burası si bemol değil de la diyez diye soruyor olursanız bunun sebebi bu. Her notanın bir kere isminin geçmesi lazım bir gam içerisinde. Bu yüzden de sırayı atlamadan fa. Bir sonraki nota la bemol de olabilir ama fa'dan sonra gelen nota sol'dü. O zaman solün diyezini aldım. Sol diyez. Sol'den gelen sonra e, gelen nota la olduğu için sol diyez, e, si bemol dersem saçma olacak çünkü sol'den sonra la geliyordu. Fa diyez, sol diyez, la diyez. E, şimdi la diyezden sonra, la'dan sonra si notası geliyor. E, burada da yarım ses ileri gideceğim için Si dedim. Si'den sonra Do geliyordu. O yüzden Do diyez dedim. Re, Do'dan sonra Re geliyordu. O yüzden Re diyez dedim. Re'den sonra Mi notası geliyordu. Ee, onu da tam ses almam gerekiyordu. Fa'ya geçeceğim. Nota fa ama armonik olarak yazarken bunu fa diyez olarak, pardon mi diyez olarak belirtmem gerekiyor. O yüzden bunu mi diyez olarak belirtiyorum ama notanın fa olduğunu biliyorum. Ve son notamda mi'den sonra mi diyezden sonra fa diyez geldiği için de fa diyez. Bu kural da böyle. E, minör akor formülü buydu. E, burada anlattıklarım eğer biraz karmaşık gelebilir. İlk etapta biraz öyleler çünkü. Ama kuralı öğrendikten sonra, yani birinci ses, üçüncü ses ve beşinci ses kuralını öğrendikten sonra majör gamda gitar üzerinde pozisyonu şu şekilde: bir, üç, beş. Minör gam formülü bir, üç bemol beş. Bu formülü bularak e, üstteki ilk üç teli kullanarak her yerden bu majör ve minör akoru bulabilirsin. Sol majör, sol minör, la minör, si minör, mi majör, fa diyez majör, re diyez majör, do diyez majör, do, do diyez minör. Aslında baktığında mantığı oldukça basit. Sadece birazcık üzerine yazarak ve çizerek çalışmak lazım. Gitar üzerinde, e, klavye üzerindeki notaları bilerek bunlara ona göre çalışmak lazım. E, benden bu ders bu kadardı. Bu dersin notlarını e, videonun altındaki linkte bulabilirsin. Orada biraz detaylı daha anlatacağım. Daha iyi olacak sizin için de. E, bu dersler hakkında soruların varsa videonun altına lütfen yorum olarak bırak. Onları cevaplayacağım ben. E, bunun dışında e, gitar ya da bas gitar dersleriyle ilgileniyorsan e, YouTube kanalımda birçok ders var. <laughs> Onları izleyebilirsin. E, bunun dışında enstrüman öğren nokta com'u da ziyaret edebilirsin. Orada da hem farklı içerikler var müzik dışında, müzikle ilgili ama biraz daha eğlenceli ya da bilgilendirici yazılar da var. Onları da takip edebilirsin. YouTube kanalıma ya da e-mailing listeme abone olarak yeni gelen videoları, her hafta eklediğim videoları anında öğrenebilirsin. Benden bu ders bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kal.